Geleneksel Türk tiyatrosu, Türk kültürünün en köklü sanatsal ifade biçimlerinden biri olarak, yüzyıllar boyunca halkın yaşam biçimini, inançlarını ve değerlerini sahneye taşımıştır. Sözlü gelenek içinde doğup gelişen bu tiyatro anlayışı, doğaçlama anlatım biçimiyle dikkat çeker. Karagöz, orta oyunu, meddah, köy seyirlik oyunları ve kukla gibi türleriyle zengin bir çeşitlilik sunar. Karagöz gölge oyunu, ışık yardımıyla perdeye yansıtılan deriden yapılmış figürlerin hayali adı verilen sanatçı tarafından canlandırılmasıyla oynanır. Bu oyunlarda müzik, söz oyunları, yanlış anlamalar ve ağız taklitleriyle oluşturulan mizah ön plandadır. Karagöz ile Hacivat'ın karşıt karakterleri, halkın içinden çıkan tiplerin sosyal eleştirisini mizahi bir dille yansıtır. Geleneksel tiyatronun bir diğer önemli türü olan orta oyunu, tuluat yani doğaçlama esasına dayanır ve Kavuklu ile Pişekar gibi simgesel tipler aracılığıyla halkın sosyal yaşamını sahneye taşır. Kavuklu Hamdi gibi eserler, bu geleneğin mizah anlayışını ve halkın gündelik sorunlarını teatral bir biçimde yansıtır. Meddah ise tek bir sanatçının anlatım, ses ve taklit yeteneğine dayanır, meddah değnek ve mendil gibi sembolik araçlarla hikayesini canlandırır. Meddahlık sanatı, Türk halk edebiyatı ile sahne sanatlarını birleştiren bir köprü niteliğindedir ve UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras listesine alınarak evrensel önemi tescillenmiştir. Geleneksel tiyatrodan modern Türk tiyatrosuna geçiş ise Tanzimat döneminde Batı etkisiyle başlamıştır. Bu dönemde Molière, Shakespeare, Victor Hugo ve Corneille gibi Avrupalı yazarların eserlerinden esinlenilmiş, toplumu eğitme ve bilinçlendirme amacı ön plana çıkmıştır. Tanzimat tiyatrosu, aile yapısı, yanlış batılılaşma, kadın hakları, kahramanlık, vatan sevgisi ve özgürlük gibi temaları işlemiştir. İbrahim Şinasi'nin Şair Evlenmesi, Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre'si, Ahmet Vefik Paşa'nın Zoraki Tabip'i bu dönemin öne çıkan eserleridir. Cumhuriyet dönemi ile birlikte tiyatro sanatı kurumsallaşmış, özgün yazarlar yetişmiş ve tiyatro toplumsal sorunların eleştirildiği bir alan haline gelmiştir. Modern Türk tiyatrosu, Batı tekniklerini yerli temalarla harmanlayarak çağdaş bir kimlik kazanmıştır. Shakespeare'in Macbeth adlı eseri, hırsın ve iktidar tutkusunun insanda yarattığı yıkımı trajik bir dille anlatırken, meddah geleneği bireysel anlatının gücünü göstermiştir.